Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte benim yaptığım editin nasıl olduğunu öğrenmek istiyorsunuz galiba. İlk önce CapCut'a giriniz. Sonra ise yani siz istediğiniz karakterleri seçiniz Google'dan yazıp. Ben öyle yaptım. Sonra ise ben yeni proje yapayım. Fotoğraflara basınız. Seçtiğiniz 5 emojiyi şey yapınız. İyi ki benim gibi böyle olmasını istiyorsanız yapınız. Şöyle. Hemen. Oldu. Sonra ise de her bir shorts'un en fazla 15 saniye olması gerekiyor keşfete düşmesi için. Sesleri tıklayınız. Burada funk yazınız. Şöyle. Bekleyin.
Olha a mensagem.
Funk'u ekleyiniz. Sonra ise en geriye gidiniz. Ve bunu ta 15. saniye kadar çekiniz. 15 ya da sonuna kadar. Sonra düzelteceğiz onu. Yani sonuna kadar dediğim. Evet, 15 saniyeymiş lan.
Olha a mensagem.
Hiç olmadı. Bundan dolayı bunu daha da arttırıyoruz.
Olha a mensagem.
Bu da çok uzun oldu. Şuraya yapalım bakın. Bu biraz daha kısa oldu. Sonra ise bunu birazcık kısaltınız. Bir dakika geriye. Bunu da kısaltalım. Yok, olmadı. Biraz daha uzun. Bu çok kısa oldu. Ha. Sonra ise de her birine, yok şuna değil. Şu fotoğraflara basınız. Şu geriye kalan son 4 fotoğraf. Bunlar, bu emoji gibi değil. Bunlara basınız. Tamam mı? İlk önce ben baştan başlıyorum. Efektlere tıklayınız. Video efektleri var ya, ona tıklayınız. Sonra ise de buradan, bir dakika ben de arayayım. Bu muydu?
İşte bu efekti arayınız. Ve hepsini yapınız. Bekleyin. Gene aynısı. Canlı parıltıydı değil mi bu? Neyse. Bunların aynısını yapınız. Ama sonuncuyu ise gene efektler, video efektleri, açılış ve kapanışa basınız. Sonra ise de şuna basınız bakın. Detayları. Detaylarını ise şöyle bir şey yapacağız. Geriye alalım. Bir dakika, neredeydi o? Heh, sesi ayarlayacağız şimdi. Ses efektine basınız. Yok, bu değildi. Kamera shot. Birazcık aramam lazım. Heh, filtreler. Filtrelere basınız. Ya dilim döndü. Ya filtrelere... <laughs> O da değil. Beynim yandı. Bir bakalım. Efektler miydi? Ya sizin efekt yapmanıza gerek yok. Yo, zaten olmuş.
Olha a mensagem.
Sonra ise şuradakini siliniz. Sonra ise dışa aktara basınız. YouTube'a gidiniz. Tabletten shorts yapmak için nasıl yapılacağını gösteriyorum. Video şeyse kaydedin. Sonra ise şurada kısa video sesler kaydedildi yazacak. Göstere basınız. Bu değil. Sonra ise şunu ekleyeceğiz.
Olha a mensagem. Olha a mensagem.
Tabi burada daha da detaylı yapabilirsiniz. İleriye basınız. Ve istediğiniz başlığı ekleyiniz. Sonra ise şurada shorts videosu yükleye basınız. Bu kadar. Görüşürüz.